Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde SwiftUI'de imaj kullanımını öğreneceğiz. SwiftUI'de imajlar, yani görseller, kullanıcı arayüzünü zenginleştirmek ve uygulamanın görsel çekiciliğini artırmak için önemli bir bileşendir. Peki imajın ne gibi artıları var? Kullanıcı deneyimini geliştirir, uygulamanın estetik değerini arttırır, kullanıcının uygulamada daha fazla vakit geçirmesini sağlar. Kullanıcı etkileşimini de arttırır. Eksileri de uygulamanın performansını düşürebilir. Büyük boyutlu görseller kullandığımızda, gereksiz fazla boyutta görsel kullanırsak uygulamanın depolamasında fazla yer kaplayabilir. O yüzden görsellerimizi doğru boyutlandırmamız önemli. Şimdi öncelikle Xcode projemize görselleri nasıl ekleyeceğimizi öğrenelim. Daha sonrasında koddan da nasıl kullandığımıza bakalım. Şimdi ilk olarak görseli kullanabilmek için Xcode projemizi açalım. Xcode projemi açtım. Proje gezgininde Assets klasörünü bulun ve seçin. Bulalım. Proje gezginimiz burası. Explorer'ımız. Buradan Asset'i buldum. Seçtim. Daha sonra bilgisayarınızdaki görsel dosyasını seçin ve Asset klasörünü sürükleyip bırakın. İstediğiniz herhangi bir görseli direkt bu kısma sürükleyip bırakabilirsiniz. Daha sonrasında Asset klasöründe yeni eklenen görsele tıklayarak görsele uygun isim verin. Verelim. Benim burada dosyam var. Bunu yeniden adlandıracağım. Tıklıyorum. Bir kere daha mouse'la tıklayarak da yapabilirim veya tıklayıp Enter'a da basabilirim. Burada istediğim gibi isimlendirebilirim. Enter'a basıyorum. Tamam. Görselimi ekledim. İsmini de verdim. Şimdi sonraki adıma geçelim. Sonraki adımda imajı kodda nasıl kullanacağımıza bakacağız. Evet, örneğimiz bu şekilde. Şimdi görselimizi bu şekilde ekledikten sonra imajımızın eni ve boyunu manipüle edeceğiz. Şimdi kod örneklerine geçelim. Xcode'umu açıyorum. Image example örneğimi açıyorum. Gördüğünüz gibi body'mde sadece bir adet imajım var. Burada imaj diyerek imajımı ismini veriyorum ve imajım uygulamama eklenmiş oluyor. İmajımın boyutunu editleyebilmek için Resizable'ı ekliyorum. Bu Resizable zaten Türkçe'ye çevirdiğimizde yeniden boyutlandırılabilir anlamına geliyor. Resizable ekledikten sonra frame'imi ekliyorum. Width'ini ve height'ını belirliyorum. Eğer ben burada resizable eklemeseydim, şu şekilde kaldırayım.
İmajımın boyutlandırmasında bir değişiklik yapamayacaktım. İmajın boyutu çok fazla büyük olduğu için şu an telefona sığmıyor. Frame'im var ama şu an etkisiz. Çünkü imajda eğer biz frame'ini belirlemek istiyorsak, imaja bir çerçeve çizmek istiyorsak resizable vermek zorundayız. Resizable ekledikten sonra imajımın boyutunu istediğim gibi oynayabilirim. Boyunu 300'e çıkarıyorum, 400'e çıkarıyorum. Burada istediğim gibi imajı manipüle edebilirim. İmaj bu kadar arkadaşlar. Bu kullandığım da kendi yazmış olduğum e-kitaptır. Açıklamaları linkini koyacağım. Faydalanmak isteyenler aşağıdaki linkten ulaşabilir.